Peki, eee, yani eldeki forvetler acaba mesela Mustafa Muhammed için konuşuyorum, eee, Diagne için konuşuyorum. Elde kalırsa Okan Hoca'yla acaba bilemiyorum geçtiğimiz senelere göre farklı seviyelere gelebilir mi?
Yani e, Okan Hoca ile takımda birçok futbolcu daha iyi seviyeye gelebilir.
Hı hı.
Genelde yeni başlangıçlar takıma hareket getirir. Oyunculara bir hareket getirir. Kalecisinden forvet oyuncusuna kadar. Hatta çalışanlara kadar, yani kulüp personeline kadar. Yeni hoca ile başladığınız zaman e, her oyuncuda bir performans yükselişi görebilirsiniz. Mesela ben bugün Morutan'ın Okan Hoca ile beraber bir çıkış yakalayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Çok net. Domenech Torrent ne demişti? Yemekleri yalnız başına yiyor. Çok yalnız kendisi. Dil bilmiyor demişti. Bir teknik adam böyle bir şey söyleyemez. Bir teknik adam böyle bir şey konuşamaz. Ben Mustafa Muhammed'le yaptığım röportajda da yalan dedi. Hiç öyle bir şey yok dedi demişti mesela yani. Futbolcuyu oyuncu satmayacak. Bugün Okan Hoca'nın satır aralarına baktığı zaman her futbolcu işinden kazanmış gördüm ben. Her futbolcuya yanaşacağını söyledi. Her futbolcuya şans vereceğini ifade etti. Her futbolcu...
Çok değerli dedi. Her futbolcuyu tanımlarken değil mi? Katkı vermiş vermemiş olsun değerli dedi.
Bunu yapmak lazım.
Bakacağız dedi. Aynen. Doğru bir yaklaşım diyorsun.
Bunu yapmak lazım. Net doğru yaklaşım. Eğer başarılı olmak istiyorsanız her oyuncuya aynı dokunuşu sergilemeniz lazım. Ha nedir? Birisinin e, farklı özellikleri vardır. Birisinin aşağı özellikleri vardır. Bunu bile ayarlayacaksınız takımda. Yemeğe çıkarken, antrenman bitişinde, antrenman öncesinde, maça giderken siz oyunculara e, farklı muamele yaparsanız oyuncular arasında da bir küsme olur. Maaş dengesine kadar her şeyi çok iyi hesaplamak lazım.
Doğru. Eee, dört üç üç bazen dört dört ikiyi kullandı biliyorsunuz hoca. Zaten formasyonla ilgili de arkadaşlar sorular soruldu. Zaten savunmayı dörtlü düşünüyorum diye bir açıklaması var. Yani alacağımız oyuncuların tiplemesine göre formasyon üzerinden gideceğiz. Yani burada oyuncuların dedi kalitesi önemli, onun yanında zekası önemli dedi. Eee, bu tarz tanımlamalar yaptı. Yani şöyle ki belli bir sistem üzerinde durmayacak ki zaten günümüz futbolu A Spor'da da konuştuk. Bunu gerektiriyor. Maçın gidişatına göre aksiyon almak, rakibin durumuna göre aksiyon almak. Hoca da zaten bu tarz bir oyuncu. Bazen herhalde değiştirecek. Adı geçen isimlere baktığımızda ya da açıklamalarına sen nasıl bir Galatasaray öngörüyorsun sahada gelecek sezon?
Şimdi hocanın dediği gibi dört dört iki de olabilir, dört üç üç de olabilir, bazen dört beş bir de olabilir. Çünkü bu sezon lig çok farklı. Bu sezon bazı ligdeki takımlara farklı formasyonlarla çıkabilirsiniz sahaya. Farklı dizilişle çıkabilirsiniz ya da maç oynarken dizilişini değiştirebilirsiniz. Okan Hoca bunun da sinyalini verdi. Yani benim şablonumda dört dört iki olacak diye bir şey yok. Ben bunu iki üç farklı sisteme dönüştürebilirim dedi.
Aynen.
Bu da gelecek oyuncularla beraber olacak. Gelecek oyuncuların e, takıma katkıları ne kadar olacak? Kampta bunun ne yapacağını bir aşağı bir yukarı göreceğiz. Pazartesi takımı toplanıyor.
Hı hı.
Avusturya kampı, bir on günlük bir Avusturya kampı. Orada oynanacak dört tane hazırlık maçı var. Önemli takımlarla hazırlık maçı yapacak. Bunların hepsini göreceğiz. Ama yeni başlangıçlara her zaman çok büyük saygı duyarım. Okan Hoca'ya E, sabretmek lazım. Okan Hoca'ya sevgi göstermek lazım. Saygı göstermek lazım. Hani takım içinde zaten son cümlelerinde o birliğe çok vurgu, vurgu yaptı. Sen de sözlerin kapanışında hem Okan Hoca hem başkan. Galatasaray'ın şu anda en büyük ihtiyacı olan şey birlik, beraberlik ve bunun yanında saygı.
Aynen.
Eğer bunlar olursa başarı olur. Şimdi iki maç kaybetti. Okan Hoca'yı eleştirelim, vuralım. Böyle bir şey yok. İki maçta Galatasaray'da Fatih Terim nasıl geldi? Fatih Terim nasıl oldu? dokuz puan gerideyken Fenerbahçe'nin ve Kadıköy'de Fenerbahçe'ye yeniliyorsunuz. Yenildikten sonra geldiğiniz zaman dokuz puan geride kalan bir Fenerbahçe'ye karşı kazandığınız o şampiyonlukla ilk yarı gönderilmesi için çok büyük bir kampanya başlatılmıştı. O dönemde Faruk Süren, Ergün Gürsoy hocanın arkasında durdu ve hoca o sene şampiyon oldu.
Hı hı.
Ardından üç şampiyonluk, sonra UEFA Kupası. Burada Okan Hoca için de üç maç kötü gitti diye e, desteğe bırakmamak lazım. Gerekirse dördüncü maç, belki beşinci maçta takım kenetlenecek. Çok farklı bir şey olacak. Çünkü bu sezon Galatasaray sadece, sadece ligde mücadele ediyor. Bunun bir avantaj olacağını düşünüyorum. Bu avantaj
A, bunu da avantaja çevirecektir. Öyle değil mi? Bundan da biraz aslında bahsetti hoca da kendisi.
tabii ki şimdi Ziraat Türkiye Kupası maçlarına kadar bu ligde tek kulvarda olmak büyük avantaj.
Evet.
Rotasyonda oyuncusunun fazla olması, o arada bazı oyuncuları değerlendirecek olması, e, kampla beraber başlayacak. Ben o yedi sekiz haftalık, on haftalık dilimde Okan Hoca'nın tam ne istediğini, ne vereceğini hepsini görebilirim. Ama üç haftada, dört haftada inşallah fikstür şansı da yanında olur. Fikstür de çok önemli çünkü o dört beş haftalık bir dilimde.
Kesinlikle.
O fikstür şansı da yanında olursa ben Okan Hoca'nın bu ligde e, daha önceki başarılarını, futboldaki başarılarını ve Rize'de, Akhisar'da, Başakşehir'de kazandığı o şampiyonluk kupaların Galatasaray'da da devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki ben izleyenlere de sormak istiyorum. Sen, e, Okan Hoca'ya güveniyorsun, artı biraz da sabır aslında istiyorsun. Taraftarlardan vermeleri gerektiğini düşünüyorsun. Ben Galatasaraylı taraftarlara soruyorum. Hocayı dinledik, imza töreni gerçekleşti, açıklamalar var. Sizin Okan Hoca'dan beklentileriniz ve öngörüleriniz neler? Neler acaba? Çok merak ediyorum. Yazın. Okuyacağız hepsini teker teker. Hoca dedi ki Savaş, hedeflerimiz çok büyük, şampiyonluk istiyoruz dedi. Elimizden gelenin fazlasını ortaya koyacağız dedi. Motivasyon cümlesini aslında kelimesini çok kez kullandı. Çok motiveyiz, çok bekledim, çok istekliyim dedi. Ee, bu arada çocuğunun da doğum günüymüş, onu da kutlayalım. O anlamda benim için ekstra anlamlı bir gün.
Söze de, söze de öyle başladı. Ben de burada kıymetli evladının e, Ali Yiğit'in doğum gününü kutluyorum.
Aynen.
Çok güzel bir günde babası imza attı.
Kutlayalım.
E, evladının babasıyla gurur duyabileceği en güzel günlerden bir tanesi.
Çok istedi dedi zaten çocuğu için. Ee, biz de, e, mutlu, sağlıklı nice senelere diyelim. Ee, Ali'ye buradan. Onun da doğum gününü kutlayalım. Ee, senin beklentin ne? Onu konuştuk. Bir de Fatih Hoca'yla konuştuğunu söyledi. Söyledi. O da soruldu biliyorsun Okan Hoca'ya.
Çok önemli bir motivasyon. Çok önemli.
Aynen öyle. Ondan da biraz bahseder misin?
Önemli. Şimdi Fatih Hoca beni aradı, tebrik etti.
Ve böyle bir telefon gelmesi açıkçası zaten Okan Hoca heyecanlı bir isim.
Aynen.
Okan Hoca duygusal bir isim. Okan Hoca Galatasaray'ı yaşayan bir isim. Galatasaraylı'yı babasından aldığını ifade eden bir isim. Fatih Hoca'dan da futbolculuğunda babası gibi gördüğü, Fatih Hoca'dan da öğrendikleri, yaşadıkları o telefonu çaldığı anda o heyecanını bir kez daha hissetmiştir. Tabii ki takımla ilgili, oyuncularla ilgili mutlaka vereceği doneler vardır.
Evet.
Ben hocayı da kutluyorum, Fatih Hoca'yı da, Okan Hoca'yı da. Buradan sonraki süreçle ilgili de tekrar söylüyorum. Yani sevgiyi, saygıyı, sabırı mutlaka göstermeleri lazım.
Birliktelik. Başkan da ona vurgu yaptı, evet.
Birliktelik en önemli şey. Yani eğer başarı istiyorsa Galatasaraylı, başarı bekliyorsa o söyleyeceğim şeyler çok önemli. Sevgi, saygı, samimiyet, sabır, barış, birlik. Bunları eğer arka arkaya koyarsak en sonuncusu da barış, yani başarı gelir.
Aynen öyle.
Ama biz daha birinci hafta, ikinci haftadan Okan Hoca'yı eleştirecek.
Eee
Bakın en çok ben eleştirdim. Gidişini çok eleştirdim. Ama bugün Okan Hoca Galatasaray'ın hocası, bütün samimiyetine söylüyorum, destek olmamız lazım. Okan Hoca Galatasaray'ın evladı. Şampiyonluklara bir bakalım. Hamza Hamzaoğlu, Fatih Terim, Mustafa Denizli, e, aklıma gelenler bunlar. Hep yerli hocalarla Galatasaray şampiyonluk yaşadı. Kendi içinden çıkan, camiasından çıkan isimlerle. Okan Hoca da bu şampiyonluk için elinden geleni yapacaktır. Çok çetin bir yarış olacaktır. Bu sene geçen seneye göre lig daha zor. Ama bazen zoru başarmak çok daha güzeldir.
Evet.
Çok Muslera sorusu gelmiş. Bu arada bir taraftan seninle konuşurken Muslera olacak mı diyor.
Çok fazla var, evet.
Muslera mı Okan mı dersek Muslera'nın olduğu yerde her zaman bir numara Muslera olur. Her takımda olduğu sürece.
Hı hı.
Yani.
Şunu, ııı, birkaç yorum da okumak istiyorum. İzleyenlere de sorduk ya Okan Hoca'dan beklentileri. Berivan demiş ki, eee, Okan Hoca şampiyon yapar ama kesinlikle bir forvet gerekiyor diyor. Miraç Yalçın, Okan Hoca hedefleri çok büyük olan bir hoca. İnşallah başarılı olacaktır. Başarılar diliyorum diyor. Eee, genelde beklentiler çok yüksek. Hani hoca çok istekli diyenler var.
Şimdi bu ligin
Kerem demiş ki Galatasaray'ı şampiyon yapacak çünkü hocayı ben çok istekli, eee, gördüm diyor.
ya bir defa çok ciddi bir destek aldı. Daha önce eleştirenlerin bugün Okan Hoca için dua etmesi, Okan Hoca için başarılı olması temennisinde bulunan çok sayıda insan oldu. Hani bundan bir ay önce Okan Hoca'yı eleştirenler şu anda ben de dahil Okan Hoca'nın başarılı olması için hakikaten bütün e, elinden ne geliyorsa o desteği vermek için.
Evet.
Çünkü başarılı, kendi içimizden bir hoca.
Hı hı.
Türkiye'yi bilen Galatasaray'ın e, evladı. Şimdi yaşananlara baktığımız zaman Galatasaray'da eğer biz forvet hala diyorsak ve bu Türkiye Ligi'nin en iyi üç tane forveti diyorum bakın. Cornelius'u bir kenara bırakalım. Diagne, Mustafa Muhammed, Gomis. Bu ligde şu anda en çok e, başarılı olan forvetler.
Doğru.
Ama Galatasaray öyle hedef büyütmüş ki daha iyisini istiyor.
Hı hı.
Ben bugün şimdi duydum, ismini duymadım, ismini vermeye çalışıyorum. Kendi liginde otuza yakın gol atmış bir oyuncudan bahsediyor şu anda alacağı olan Galatasaray. Okan Hoca'nın yönetimin takip ettiği, görüştüğü bir oyuncu. Bugün yarın bunu mutlaka öğreneceğim, haberleştireceğim. Yani yirmi sekiz otuz gol atmış liginde bir golcü.
Tamam.
İpuçlarıyla değil, bilgilerle bunu e, ulaşıp herhalde yarın haber yapmak istiyorum açıkçası bir an önce bulup. Yani burada gol
Savaş Çorlu'yu takipte kalın arkadaşlar. Sıcak bilgiler gelebilir kendisinden her an.